<laughs> Hangi Karl hangi kadınlara devam ediyorum. Bazı eklemeler yaptım. Ee, şimdi eklemelerden bahsedeceğim ediyorum ama önceki videoya bakarsanız önceki hangi kadınlarını bahsettim. Şimdi devam ediyorum. Mel. Ee, Helen Mirren, Kent, Cate Blanchett, e, George Clooney gibi olduğum zaman da e, Charlize Theron ve yine Cate Blanchett. Blanchett. <laughs> Ee, Oscar Isaac, e, Charlize Theron ve Cate Blanchett. E, şimdi şöyle oluyor. Charlize, Oscar Isaac'ken şimdi ben e, George Clooney de Char- Charlize Theron'la sevişmiştim ama Oscar Isaac'ken şöyle oluyor. E, Charlize Theron beni yemeğe davet ediyor. Orada anne babası vardı. Ailesi falan evlenmemizi falan <laughs> istiyordu. Orada öyle muhabbet sohbetler döndü. Onu da altını <laughs> Ee, Cate Blanchett ile ilgili diyebileceğim, şimdi Benjamin filminin senaryosunu veya çekimlerini yine bizzat ben yaptım sanırım. Çünkü film gösterime girdikten sonra Cate Blanchett karşıma <laughs> çıkıp harika bir film çektin, çok beğenildi, ödül olarak seninle sevişeceğim dedi. Orada bir daha seviştik. Şimdi bu hangisi bilmiyorum. Hani ben Cate Blanchett'le bayağı da sevişmişim yani. Mel, Mel Gibson'ken seviştim, George Clooney'ken sevişmişim, Oscar Isaac'ken sevişmişim. Ee, yani ama Benjamin filmi sonrası böyle bir olay oluyor. Geliyor, harika bir film çektin, çok tutuldu. Ödül olarak seninle sevişeceğim diyor. İyi diyor. <laughs> Orada sevişiyoruz e, Cate Blanchett'le. <clears throat> Bir daha. Şimdi Karl Urban'a gelecek olursak, evet, Emilia Clarke. Burada Emilia, Emilia Clarke'ı tanıyorduk ama ilk başta soğuk olsa da MotoGP şampiyonunu öğren, şampiyonu olduğumu öğrenir öğrenmez <laughs> kucağıma atladı. <laughs> Öyle ben de bilmiyorum. Öyle oldu aynen. E, MotoGP şampiyonu olduğumu duyar duymaz kucağıma atladı. Jessica Alba, e, Jessica Alba burada şöyle oluyor. Fantastic Dörtlü'nün ilk filmi çekmiştik. Sonra çok beğenildi. Şimdi hem Fantastic Dörtlü oyuncuları hem de Jessica Alba tutturuyorlar. İkincisini de çekelim, ikincisini çekelim diye izin vermiyorum. <laughs> Jessica Alba geliyor. Tamam, seninle sevişirim ama ikincisini çekelim. <laughs> Tamam diyorum. Sanırım orada Jessica Alba ile sevişiyoruz. Bilmiyorum yani. <clears throat> Böyle oluyor sanırım. Anne Hathaway, evet, Rachel. Ee, Anne Hathaway'e Rachel diyordum ve Karl Urbanken e, siktiğim karılardan bir diğeri Anne Hathaway'dir. <coughs> e, Rachel diyordum kendisine. Öyle bir takma isim şey yapmıştım. Rachel Rachel diyordum. Anne Hathaway ile de ilgili bu kadar. E, kaç tane daha saydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane daha saydım. Tabii e, tekrar eden kadınlar var aralarda. Tabii oradan düşülür ama e, seçme bağımına bakın dokuz kere daha sevişmişim yani oradan <laughs> önceki videoya oranla. Hikayeler böyle. İşin aslı da böyle bir şeydir. En baştan sayacak olabilir, olursak Mel Gibson, Angelina Meryl Streep, Penelope Aniston, Helen Mirren, Mirren, <laughs> Cate Blanchett, George Clooney'ken Scarlett Johansson, Halle Berry, Penelope Aniston, Charlize Theron, Cate Blanchett, Oscar Isaac'ken ya da Isaac Oscar neyse oyken <laughs> Scarlett Johansson, Angelina Lopez, e, Natalie Portman, Halle Berry, e, Meryl Streep, e, Nicole Kidman, Jane Foster, Charlize Theron ve Cate Blanchett. Karl Urban'ken de Rihanna, Lopez, Emilia Clarke, Jessica Alba, Anne Hathaway. <laughs> Evet, seçtim. <laughs> Yani şimdi anlatabiliyor muyum? Şimdi rüyalarımda öyle yani. Bunları bunları geçiriyorum tabii. Bunlar şimdi geçmişte geçirdiğim için geçiriyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yani aslında hani ruh taşıması şu an anlık da geçirebilirim ama e, burada rüyamda bunları geçirmemin asıl nedeni geçmişte zaten bunları sikmiş olmam. Ve bunlar tabii değerli kadınlar. Ve ben de değerli biri oldum. <laughs> Tabii ki de bunları sikecektim. Anlatabiliyor muyum yani şey bağımında? Öyle diyeyim size. Bunlar tabii seviştiğim kadınlar. E, dedim ki haremde çığır açmakla kalmayıp harem... <laughs> Şimdi ben de şöyle, şimdi Bank of bir ara dedim çocuklar hesap açabildiği için bana çok daşaklı senaryolar geçiyor, getiriyor. Filmlerde öyle böyle yardım etmiyorlar. Bu yüzden o aralıkta filmlerim çok daşaklı oluyor. Ama sonraki, sonraki zamanlarda iş biraz değişmişti sanırım. Özellikle e, halk oyuyla başbakan geldikten sonra yasak geldi. Şu yaş sınırı altında çocuklar banka hesabı açamaz diye yasaklar geldi. Şimdi şey olarak ben de orada sanırım o aralıkta böyle bir şey yoktu sanırım ama. E, ben de ödemeleri internet üzerinden mi ne yapıyordum? Öyle bir şey oldu. O aralıkta öyle bir ara var. Tabii bilmiyorum, sonradan düzeldim hani. <laughs> Yine bana senaryoyu çocuk çocuk yani hani öyle oldu. <laughs> Çünkü e, şimdi şöyle internet siteleri vardı. Orada hesap vardı. Bankadan aktarıyordum gibi bir durum vardı. Sonrası için de böyle bir şey var. Çünkü sonrasında da elime yine sağlam senaryolar ulaştırıyorlardı ama şey babında böyle oluyordu yani. İşin aslında böyle bir şeyler var tabii. Neyse öyle bir şey tabii detaylar çıkartamıyorum. Böyle bir şey yani bir ara yasak oldu. E, kural yani alkolle gelen başbakan çocuklar banka hesabı açamaz diye benim bankaya, Bank of America'ya şey yapıyor. Şimdi tabii e, yani burada tabii sen ya olaylara gireceksin ya şey yapacaksın falan. Bilmiyorum, o aralıkta sanırım öyle bir durum oldu. Ama sonra döviz siteleri vardı dedim. Benim aracı kurumlarım döviz siteleri var. İşte burada bunlar hesap açabiliyordu. E ben de buraya para aktarıyordum. Bunlar gelip o paradan şey yapıyordu. Böylelikle e, böyle şeyler olmuyordu ama bilmiyorum tabii dalavere kısmı var mı ama böyle şeyler var tabii ama bilmiyorum tabii. Neyse, neyse e, seviştiğim kadınlar da böyle bir şeydir. E, <clears throat> hani Parayı banka hesapları olmadığı için parayı veremiyorsun bu çocuklara. E, senaryo yazmış, güzel de yazmış, yapmıyor, satmak istiyor. Ne yapacaksın? Nasıl vereceksin? E, versen hani çalıyorlar bir de çocuklardan. Ama bunlar döviz hesabı açabiliyorlardı. Yine benim aracı kurumlarımın e, şeyinde. Parayı direkt oradan o şekil e, tabii kurallara uygun tabii buna ama o şekil bir şey oldu tabii orada. Yine böyle yani dediğim gibi senaryodur şey yapan ödemelerde sıkıntı çıkınca böyle şeyler yapılabiliyor ve ödemelerde sıkıntıdan çıkabiliyor duruma. Ama neyse. İşte ben hangi karken hangi kadınları yedim. Çok güzel yedim. Buradan bakınca ne açmasın be diyebilirsiniz. Yani iyi yedim. İyi yemişim yani artık ne diyeyim yani. Ama hala açım yani. Gene olsa gene yerim yani. Yani olmadığı için yemiyoruz. Yoksa olsa yerim yani anladın biliyorum yani. İyi açmışım. E, aç bir şeymişim. Çok açmışım demek ki. <laughs> Tekrar sayıyorum. Mel Gibson gibi görünürken Angelina Jolie, Meryl Streep, Penelope Aniston, Helen Mirren ve Cate Blanchett. George Clooney gibi görünürken ben, yani kendim G kuvvetiyle gençleştikten sonra Scarlett Johansson, Halle Berry, Penelope Aniston, Charlize ve Cate Blanchett. Sonra Oscar Isaac gibi görünürken ki hala rekor Oscar Isaac'te, yani ismimin verdi, <laughs> ismimin verdiği bir şeyden kaynaklı burada bol bol yemişim yani, en çok da buradaydım sanırım. Oscar Isaac'ken de Scarlett Johansson, Angelina Lopez, Natalie Portman, Halle Berry, e,